Ben de çocuktum bir zamanlar. Çikolata yemedim. Bir yumurta verdim bir avuç şekere. Oyuncağım olmadı hiç sizin gibi. Pancar tekerli araba, söğüt dalından düdük, makaradan yaptığım telefondan başka. Ben de çocuktum bir zamanlar. Toz toprakta oynadım, dağa tırmandım, sümbülden taç yaptım, çiğdemler topladım yaylada. Ayranlı çorba, çavdar ekmeği oldu sofrada. Ben de çocuktum bir zamanlar. Ekin biçtim elimde ellikle, eşeğe bindim, ata bindim, yük taşıdım katırla. Oturdum geceleyin idare lambası ışığında. Ben de çocuktum bir zamanlar. Tarkan şarkıları yoktu. Anacığımın ninnileri, bataryalı radyoda halk türküleri, gramofonda taş plak, hamiyet yüce ses hala kulaklarımda. Ben de çocuktum bir zamanlar. Mutluydum. Cicili bicili elbisem olmasa da.
Yine bir programda karşı birlikteyiz.
Birlikteyiz. Seyir defterinden herkese selamlar, sevgiler.
Merhabalar. Ali Gültekin'le beraber bugün yeni bir programdayız.
Evet. Baş başa. Evet.
Böyle karşılıklı olunca sanki daha iyi oluyor bu program.
Evet ya. <laughs>
Güzel bir şey seçmişsin abi. Çok beğendim şiirini.
Evet, evet. Bizim çocukluğumuz böyle geçti. Yani böyle bizim çocukluğumuzda böyle cicili bicili oyuncak şeyler yoktu.
Yoktu. Yoktu. Siyah beyaz televizyon vardı.
Yoktu. O da çok sonra. <laughs> O da sonra.
E, vardı. Ama geldi. Ama yetiştik ona da. Ona da yetiştik.
<laughs> Yani
Tabii ondan sonra bir de bisiklet vardı.
bisiklet yalnız çok kıymetliydi.
Çok kıymetliydi.
Çok kıymetli bir şeydi. Şimdiki çocuklara bakıyorum hiç kıymetini bilmiyorlar.
Bilmiyorlar.
Yani alıyorlar, atıyorlar bir kenara falan. Ya
Bir de, bir, bir de topumuz vardı abi. E, futbol topu.
of değil mi? Ne kadar ne kadar değerli, ne kadar değerli.
Kıy. Yani statün yükseliyor direkt mahallede.
<laughs> Evet.
Yani o kadar. O kadar.
Bir şey zor elde edilince kıymeti çok biliniyor.
Aynen katılıyorum.
Kolay kolay elde edilen hiçbir şeyin kıymeti olmuyor, biliyor musun?
Kıymeti olmuyor. Şimdi çocuklara hakikaten üzülüyorum yani. Her şeye çok kolay ulaşabiliyorlar.
Çok kolay ulaşıyorlar
Hiç emek sarf etmiyorlar.
ve hiç kıymetini bilmiyorlar.
Hiç kıymetini bilmiyorlar.
Çok üzücü bir şey.
Bu da bir toplumsal bir problem haline gelebiliyor bu sefer.
Hangisi toplumsal problem değil ki? Gerçekten her şey toplumsal problem.
Yani o hale, o hale biz getiriyoruz ama.
Yani e, ya şeyler vardı.
Yani biz getiriyoruz insanlar.
Bakın, Barbie bebekler bir dönem çocuklar için, kız çocuklar için.
Evet.
Öyle bir noktaya geldi ki herkes Barbie bebek olmaya başladı.
Tabii. Dur fıkrasını anlatayım sana. Yeri gelmişken. <laughs> Adam biri gidiyor çocuğuna bir tane Barbie bebek alacak. Diyor ki kaç para? İşte diyorlar ki işte bu işte bu Barbie bebek mutfaktayken on dolar. Barbie bebek alışverişteyken on dolar. Barbie bebek işte arabasında on dolar. Bu diyorlar Barbie bebek e, takımı var. O diyorlar yüz dolar. Diyorlar neden yüz dolar diyor bu. E, o diyor dul olduğu için diyor. Peki dul olunca ne oluyor diyor. O kocası Ken'in diyor bütün mal varlığı hepsi orada diyor. O yüzden diyor <laughs> yüz dolar var. Hepsi var içinde. Arabası, garajı, evi, içi dışı hepsi orada. Yani e, o, o da problem.
Evet. E, çok tabii tabii tabii.
Şimdi evlilik de ayrı bir problem de onu sonra konuşuruz.
Şimdi çizgi filmlerle, e, oyuncaklarla artık öyle bir dönem yaşıyoruz ki e, resmen artık dizayn ediliyor. Çocuklar dizayn ediliyor. E, çocukların geleceği dizayn ediliyor.
Hatta günümüzde şimdi e, öyle e, çizgi filmler var ki hani artık ileride olacak siyasi olayları bile yani artık biliyorsun gösteriyor.
O, o zaten hiç, hiç onu hiç zaten şey yapmak istemiyorum.
O, o, o ayrı bir mevzu. O ayrı bir mevzu ama benim
O, o çok ayrı bir konu. Yani gerçekten artık öyle bir e, şeye geldi ki e, yapacaklarını gelecekte aslında müneccim falan değiller. Hiçbir şey değiller. Sadece üst akıl yapılacak, gelecekte yapacakları eylemleri ona söyletiyorlar.
onlar ona söyletiyorlar.
O çok farklı bir şey.
O bak. Bir de şunu yeri gelmişken söyleyeyim. Çok güzel oyuncak müzeleri var. Günümüzde artık müze haline gelmiş oyuncak, düşünebiliyor musun?
Evet, evet. Evet, evet.
Abi? Müze haline gelmiş. Arabalar işte oradaki top oynadığımız diğer oyuncaklar.
Ne kadar çok oyuncak var değil mi? Ne kadar çok oyuncak var.
Evet. Yani o kadar güzel ki, o kadar farklı bir şey ki artık ama müze ne zaman yapılır? Müze bir şey unuttuğu zaman ya da bir şey unutmamak için, hatırlamak için yapılan bir şey. Bak oyuncak müzesi ne kadar böyle garip yani bence.
Ama çocuklar oyuncağı unutuyor artık şimdi.
İşte unuttukları için zaten ya.
Ellerinde tablet, telefon ve e, gerçekten aileleri bu konuda çok eleştiriyorum ben.
Aynen.
Yani e, çocuklara erken yaşta sırf sussun diye telefonu veriyorlar.
Katılıyorum.
Telefonda çizgi film izletiyorlar çocuğa. Aslında şeyi bile bilmiyorlar. Yani o çiz, izlettikleri çizgi filmin subliminal mesajının bile farkında değiller. Ki bu subliminal mesaj konusunu gerçekten e, ciddi bir şekilde bir ara konuşmamız lazım. E, bugün müzik, müzik e, sektöründe, çizgi filmde, işte e, dizilerde Subliminal mesajlar var.
Tabii var. Ona göre
Bunlara çok dikkat etmek lazım. Ee, ve e, o çocuk o yaşta, yani daha bebek çağında telefonla o mesaj aldığı zaman çocuğun geleceğini karartıyorsun aslında. Bunu ya bilmiyorlar ya bilmek istemiyorlar.
ya da ya da iş, iş, işine gelmiyor ya da.
Sadece sadece çocuk sussun diye eline veriyorlar. Ee, ama bırak çocuk ağlasın ama geleceği kararmasın diyorum ben. Lütfen dikkat edin diyorum ailelere.
Katılıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu o tablet ve telefonla onları iki üç yaşında daha onları beslenmeye e, kolaylaşsın ya da hayatları kolay olsun diye onları verdikleri zaman ellerine burada bir bağımlılığa ilk adımı atmış oluyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani ilk bağımlılık atılmış oluyor. Yani o tamam, o farkında değil ama biraz önce söylediğim gibi bu bir bağımlılık alışkanlığını elde ediyor ve o bir kere bir kodlanıyor burada. Çünkü çocuk iki yaşında, üç yaşında, beş yaşında alıyor, emiyor her şeyi. E kodlandığı zaman ileride bağımlılıklar artıyor. Zaten böyle başlıyor her şey.
Kesinlikle. Bir de gerçekten çocuk ne izliyor? Anne babalar lütfen yani buna çok dikkat etsinler. Çocuk, çocuğa açtıkları çizgi filmin e, arka penceresini mutlaka bir öğrensinler, bir düşünsünler. Yani çocuğa ne mesaj veriliyor, ne mesaj veriliyor, bunu bir incelesinler.
Ebeveyn kontrolü şart.
Ee, yani sırf çocuk sussun diye böyle bir hataya düşmesinler.
Bir de düşünsene şimdi bir e, internetsiz bir yaşam düşünebiliyor musun şu anda?
Ben düşünürüm de gençler düşünemez.
E, ben de düşünürüm. Ben de düşünürüm.
Şu andaki tabii tabii yani bizim internet yoktu.
Çünkü yaşadık biz bunu. Ve yoktu.
Biz hayatımızda çok güzeldi yani.
Ve hayat daha da güzeldi sanki o zaman.
Daha da güzeldi. Evet, eğlenceliydi.
Çünkü bilgiyi arıyorduk, arıyorduk, ulaşmaya çalışıyorduk.
Doya tabii tabii.
Çok farklıydı.
Doya doya oynadık. Doya doya kavga ettik.
Doğru.
Değil mi?
Tabii.
Yani istediğimizi yaptık. Şimdiki çocuklar köle aslında. Şey değiller, özgür değiller ya.
Özgür değiller. Evet. Mutlaka bir yönlendiriliyorlar.
Özgür değiller.
O üzücü bir şey.
Çok üzücü.
Üzücü bir şey. Burada da bu okul e, başarısını da etkiliyor, okul yaşantısını da etkiliyor, o evdeki hayatını da etkiliyor. Çünkü odasından çıkmayan çocuklar ve özellikle bu oyunlar var şimdi mesela. Bu oyunlar saatlerce gece sabaha kadar oynayan, masadan kalkıp da yemek yemeye gitmeyen, işte o bağımlılık işte o iki yaşında başlıyor. O zaman başlıyor. Ondan sonra bu çocuk geldiği zaman ortaokula, e, liseye bir daha o masanın başından kalkmıyor.
Evet, evet.
Kalkmıyor. Oradan devam ediyor.
Evet.
Çünkü mayasını kapmış zamanında.
Evet.
İşte bunlar önemli, önemli şeyler. Bunlar ebeveynlerin üzerine düşmesi gereken ve çözmesi gereken problemler. Ama biraz kolaycılık söz konusu.
Ya bazı programlar var. Biliyorsun Artık gençleri e, farklı şeylere yöneltiyor.
Tabii o da var.
E,
Zarar vermeye yönelik.
zarar, zarara yönelten siteler var.
Evet.
Yani e, çocuk, çocuğun katil olmasını istemiyorsanız gelecekte, çocuğun uyuşturucu bağımlısı olmasını istemiyorsanız lütfen aileler e, çocuğun girdiği siteleri mutlaka incelesinler. Ne yapıyor, ne ediyor baksınlar.
Kontrol etmesinde fayda var. Bir de şöyle bir şey var. Ee, ülkemizde de öyle. Dünyada da mesela çok okul baskınları oluyor. Bu okul baskınları yapanlar da gençler. Yani ya oradaki öğrenci ya da bir, bir iki yaş daha büyük bir öğrenci. E bunlar yani düşünsene e, tam teçhizatlı tabanca, tüfek, üç tane beş tane makinalı tüfek nasıl buluyorlar, nereden ulaştırıyorlar, bir de zarar veriyorlar, e, rehin alıyorlar gibi. İşte bunlar hepsi o oyunların e, artık e, gerçekle e, hayal dünyasının birbirine karıştığı zaman burada ayırt edememezlikten kaynaklanıyor.
Ama oyunlar şiddet dolu zaten.
Çok şiddet. İşte problem şiddet zaten.
O oyunlar şiddet dolu.
Şiddet zaten problem.
O sürekli sabahtan akşama, gece sabaha kadar e, oyun oynuyorlar, şiddet oyunu oynuyorlar.
Tabii. Bir de bundan artık zevk almaya başlıyor.
Akşama kadar uyuyorlar. Böyle bir e, nesil yetişiyor.
Tabii tabii nesil yetişiyor.
Şu anda böyle bir şey var, gençlik var.
Aynen. Tabii.
E, ve sürekli beyinleri artık şey şiddete odaklı hale geliyor.
Bir de daha daha fazlasını istiyor. Daha daha zor bir oyun, daha zor bir e, daha uğraştırıcı, daha bunları dünya çapında karşı karşılıklı bir e, daha e, ağ kurup da değil mi, bu grup halinde olup da e, kavga ediyorlar birbirleriyle vesaire. Sonra bazen bu kavgalar da sokağa taşınıyor.
Dikkat ediyor musun?
Problem o.
Gençler arası diyaloglara dikkat ediyor musun? Hiç dikkatini çekiyor mu?
Di- di- diyalog yok ki.
Hiç diyalog yok biliyor musun?
Yok ki diyalog yok.
Neredeyse mesajla birbirleriyle iletişim kuruyorlar.
Diyalog yok. Evet. Evet.
O karşılıklı oturarak.
Evet evet. Ben ben biliyorum ya, çocuk annesine mesaj atıyor mutfakta, anne bugün yemekte ne var diye.
Ne kadar korkunç bir şey değil mi?
Aynı evde oturuyorlar.
Evet, evet.
Aynı oturuyor. Anne yemekte ne var diyor.
Ya iki sevgilinin karşılıklı oturduğunu düşünebiliyor musun?
Mesajla soruyor.
Karşılıklı oturuyor. İkisi de elinde telefon. Birbirleriyle iletişimleri yok. Böyle bir şey yok. Ne kadar garip bir hale geldi ya. Sevgi yok, aşk yok, saygı yok, sevgi yok.
Şimdi tekno, tekno, hocam var da şöyle var. Teknolojik aşk, teknolojik sevgi. Onun önüne bir teknolojik kelime ya da dijital koyalım onu artık önüne. Artık her şey dijital. Bir de şimdi yapay zekayla flört yapan, e, flört yaşayan bir de kişiler var şimdi.
Maalesef, maalesef son dönemde, son dönemde evet, evet, evet.
Bir de iş oraya kadar geldi. İş oraya kadar geldi. Ama e, bunu da bir kimi alıyorduk? E, konu bu konuyu konuşmak için uzmanını.
Bu konunun uzmanı var. İsmi, ismi gizli.
İsmi gizli. On, onu konuşacağız ama ama yeri gelmişken de söyleyelim.
İsmi, ismi gizli, sürpriz bir şekilde hep hep kaçıyor.
Ha.
Ee, o farkındayım o.
Evet.
Ama bir gün artık bir şey yapacağız, bir numara yapacağız.
Yakında. Yakında.
Oturtacağız onu buraya. Bu yapay zekayı gerçekten detaylı bir konuşmak lazım.
O çok çok bence çok tehlikeli bir durum.
Ee, çok tehlikeli, tehlikeli bir sürece gidiyor.
Çok tehlikeli.
Ve gerçekten Bu yapay zeka birçok meslekleri yok edecek.
Ama şöyle bir şey var şimdi. Günümüzde insan çok şey öğrenebilir, kendisini geliştirebilir, yatırım yapabilir, kendisine bilgiye çok kolay ulaşabilir. Yapay zeka insandan kat kat daha çabuk her şeyi öğrenebiliyor. Çok daha kendini çok daha hızlı geliştirebiliyor ve ne yapabiliyor biliyor musun Ali abi? Sana aptal oynayabilir. Yani çok daha iyi üstünüm senden ama çok daha kendini daha az primitif, yani daha basit gösterebilir.
Ya bir de
Tehlike burada.
ya keşke bilgi öğrenmek için yapay zekaya girilse. Öğrenmek için girilse. Yani sadece öğrenmek için girilmiyor artık.
Tabii. İşte diyorum ya artık yani duygusal bir şekilde bir yere kadar bağ kuruluyor ya da günde yüz kere arıyorlar sokağa çıkarken ne giyeyim ne çıkayım hangi ruju süreyim diye de soruyor kızlar.
Bağ kuruluyor, duygusal bağ kuruluyor yani. Ve ve insanlar yalnızlaşacak biliyor musun? Yakın bir gelecekte insanlar yalnızlaşacak.
Zaten bu başladı. Ee, Artık aile kavramı artık yurt dışında da çok böyle dağılmış vaziyette. Bizde de artık yavaş yavaş.
Düştü, evlilik oranları düştü.
Ha, yani aile kavramı da birazcık bu çekirdek aile birazcık başladı bozulmaya bizde de.
Ee, işte
Hala da ayakta duruyor ama eski anneannelerimize işte eski adetlerimize dayanaraktan ama sanki orada da bayağı bir oynamaya başladı.
o da oynamaya başladı. O da oynamaya başladı.
O da başladı. İşte bu, bu dijitalden dolayı.
Yani evet, evet. Zaten bir toplumda aile kavramını yok edersen toplumu bitirirsin.
Zaten toplumu yok etmiş olursun. Aynen.
Yani başka bir şeye gerek yok.
Başka bir şeye gerek yok.
Aile kavramını yok edersen bir milleti komple bitirirsin yani.
Katılıyorum. O yüzden yapay zeka gerçekten e, günümüzde bir, onu bir uzmanına soralım ama şöyle bir enine boynuna ama sıkıştıralım onu biraz, tamam mı?
Çağıracağız. Evet evet. Onu o sürekli kaçıyor.
O konuda biraz heh,
Farkındayım. Ama e, bir gün sürpriz bir şekilde e, çıkaracağız.
onu bir halledelim. Abi senin bir yapay zekalı bir şiir yazman lazım. Ben, ben sana bir fikir edindireyim. Yani bir şiir yaz.
Aslında, aslında var da ya e, bu yapay zeka konusu gerçekten çok önemli. E, geçen
Hatta yapay zeka programı yaptırırken ben yapay zeka bir şiir yazdıracağım.
biz
Bak, bir de onu yaptırayım bakalım nasıl yazacak merak ediyorum.
biz beste beste yaptık geçen biliyor musun yapay zekayla.
Ha işte buyur işte.
Düşünebiliyor musun?
Evet, evet.
Yani benim yeğenle oturduk beste yaptık ve süper beste oldu.
Yapar.
Şimdi gelecekte e, yani bestecilerin halini düşünemiyorum.
Besteciler, besteciler de tabii ki ekmek kalmayacak. Şiir de yazmaya başlayacaksın. Kitaplar da çıkacak.
Hayır, yazıyor zaten.
Yazıyor değil mi? E, resim zaten yapıyor.
Yazıyor tabii. Ama şey diye yazıyor. Şimdi bana diyorsun ki Ali Gültekin gibi şiir yaz.
Hı.
Ali Gültekin şiir tekniğini alıyor.
Sana Ali Gültekin gibi şiir yazıyor. Ama <laughs> tabii şey, ruh farklı bir şey. <laughs> Şu konuda diyor, diyorsun.
O başka, o başka ama, ama yani mesela şöyle şeyler var.
<laughs>
Bak senle konuşmuştuk onu. Hani yapay zekanın yaptığı resimlerle sergiler var değil mi?
Yapıyor, yapıyor.
Yapıyorlar. Var, var.
Yapıyor ama ya şey farklı bir şey tabii. Yani şimdi e, ruhun tabii tabii biz şimdi varlığından bahsediyoruz.
O başka. Yani var olmasından bahsediyoruz biz tabii. Mümkün değil. Mümkün değil.
Böyle bir şey e, tehlikesinden bahsediyoruz. Gelecekteki tehlikesinden. E, tabii sanat ruhla yapılan bir şey her şeyden önce.
O başka bir şey. O başka bir şey.
Yürekle yapılan bir şey.
Ama bir de ama bir de o ruhu sahip olursa o zaman ne yapacağız?
E, olamaz.
O, o, o valla valla
O yok. Makina, hani Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya, şey bitiriyordu. Yani ben de makineyim ama <laughs> ben de kalbim var diye.
benim de kalbim var.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Valla göreceğiz.
<laughs> Robot yok yani robotun kalbi yok maalesef. Ne yüklersen onu şey yapıyor.
Yani fişi diyorsanız ne, ne de olsa erkek fişi bizde.
<laughs> Fişi çek, fişi çektiğin zaman iş bitiyor yani.
Bakacağız. Zaman gösterecek.
Evet, bugün e, bahsettiğimiz konulara yakın bir şiirle bitirelim. Ay şavkarmış, yeni doğmuş besbelli. Gecenin içinden çık be çocuğum. Verilenle yetinme, bulma teselli, tutsaklık zincirini kır be çocuğum. Ufkunu geniş tut, adımını ileri, yolunun üstünden kaldır sisleri. Yepyeni dünyaya çevir düşleri, uzaklara bak da gül be çocuğum. Gündüz senin olsun, geceler senin. Büyük düşün, büyük olsun hedefin. Başarına bağlı tüm geleceğin, çalış da müjdeler ver be çocuğum. Ruhunda özgürlük dolsun ve taşsın. Işık saç, bütün evren ışısın. Ülkemin üzerinden karanlık kalksın. Durma çağları, aş be çocuğum. Durma çağları, aş be çocuğum. Evet, bugün de böyle bitirelim.
Güzeldi. Şiiri de çok beğendim.
Ee,
Ağzına sağlık. Konuşacak çok konularımız var.
çok var, çok var.
Ee, bundan sonraki programlarda da daha spesifik konularla ve konunun uzmanlarıyla devam etmeyi düşünüyoruz artık.
Ee, ama evet, evet, evet. Bugünlük bu kadar.
Herkese Allah'a ısmarladık.
Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.